Bayan meslektaş ve erkek meslektaş e, sorularında şunu bilmeliyiz. Bayan bir öğretmenin bayan meslektaşları sayısı kendisi hariç diğerleridir. Ama erkeklerin tamamı bu bayan öğretmenin erkek meslektaşı sayılır. Burada da belirttiğim gibi bir bayan öğretmenin bayan meslektaş sayısı kendisi hariç diğerleridir. Yani X bayan öğretmen varsa bir tane bayan öğretmenin X eksi bir tane bayan meslektaşı vardır. Ama tüm erkek öğretmenler bu bayan öğretmenin erkek meslektaşı olacağı için tüm öğretmenlerde, yani Y tane öğretmen erkek öğretmen de bu öğretmenin e, erkek meslektaşı sayılır. Soruda diyor ki bir bayan öğretmenin bayan meslektaşlarının sayısı, yani bir bayan öğretmenin x eksi bir tane bayan meslektaşı vardı. X eksi bir kişi erkek meslektaşlarının yani y tane kişinin iki katından altı fazladır diyor. Bu denklemi kurduk. Gelelim cümlenin devamında. Diyor ki bir erkek öğretmenin bir erkek öğretmenin bayan meslektaşı sayısı. Şunu biliyoruz. Bir erkek öğretmenin tüm bayanlar bayan meslektaşı sayılırken erkek meslektaşı sayısı ise kendisi hariç diğerleridir. Yani y tane erkek vardı. O zaman kendisini çıkarttığımız zaman y eksi bir tane erkek meslektaşı kalır. Buradaki cümlede demişti ki, sorudaki cümleyi okursak, bayan meslektaşları sayısı, bir erkeğin bayan meslektaşları sayısı erkek meslektaşlarının yani y eksi bir kişinin üç katından bir eksiktir. O zaman burada gördüğümüz gibi iki tane farklı denklemimiz elde ettik. Bu denklemleri birleştirmek için yukarıda yazdığımı tekrar aşağıya yazıyorum. X eksi bir eşittir iki y artı altı yazmıştık. Gördüğümüz gibi bu x'i bunun yerine yazabiliriz. X demek üç y eksi bir eksi bir demekti. Bunu bir düzenleyelim. üçü ikisine de dağıtıyorum. üç y eksi üç olur. Bir de eksi bir burada var. Ne oldu? üç y eksi dört oldu. X gördüğüm yere üç y eksi dört yazabilirim artık. X gördüğüm yere üç y eksi dört yazıyorum. Bir eksi bir de burada var. Karşıda iki y artı altı var. Şu iki y'yi bu tarafa atarım. üç y eksi iki y ne yapar? Y yapar. Şurada eksi dört eksi bir daha eksi beşti. Eksi beşi de karşıya atarım. altı altı beş yapar. Y eşittir on bir yapar. Y kimdi? Erkek öğretmen sayısıydı. Erkek öğretmen sayısı. Peki bayan öğretmen sayısını nasıl buluruz? Herhangi bir denklemde ister bunda ister bunda y yerine yazarsak bayan öğretmen sayısını da buluruz. Mesela bu denklemde yerine yazmak istiyorum. X eksi bir eşittir iki çarpı y demiş. Y yerine on bir yazıyorum. Ne oldu? X eksi bir eşittir yirmi iki yapar. altı daha yirmi sekiz yapar. Eksi biri karşıya atarsak bayan sayısı da yirmi dokuz kişi olur.